Dijital çağdayız. Kripto sanat çağı hatta NFT'ler, video artlar, dijital işler. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben bu ülkedeki dijital üretimin babası olan ve 18 yıldır çalışmaktan gurur duydum. Ansen'in galericisiyim. Yani Emin Ansen Atilla bu ülkede dijital sanatın daha yani bilgisayarda mavi ekran varkenki dönemlerinden beri dijital üretim yapan, kendi icat ettiği bir takım sistem ve makinalarla bunu beceren ve şu anda hakikaten ülkedeki en önemli dijital sanatçılardan biri olan sanatçılardan biridir.
Hı hı.
Dolayısıyla dijital sanata bakışım her zaman olumlu.
Hı hı.
Burada dijital sanatı tabii iki noktaya ayırmak lazım. Üretimi dijitalleştirmek var. Bir de computer generated image dediğimiz bilgisayarda üretilmiş nesnelerden oluşturulmuş şeyler var. İkisine yönelik farklılıkların birleştirilebildiği hibrit işlerden de hoşlanıyorum. İkisinin ayrı ayrı yapıldığı işlerden de hoşlanıyorum ama sanırım ben biraz daha gelenekselci olarak bu gelenekselciliğin daha teknolojik yönü olan dijitalize edilmiş klasik sanattan daha fazla haz ediyorum, daha fazla keyif alıyorum ki yine buna bizim galerideki ikincil bir örnek olarak Murat Palta'yı verebilirim.
Hı hı.
Murat Palta da yani yüzyıllar öncesine dayanan bir minyatür tekniğiyle günümüze ait imgeleri sergilediği ve bunu yine dijital ortamda sergilediği son derece anakronik, etkileyici işler yapıyor. Dolayısıyla evet, dijital sanata bakışım olumlu. NFT diyecekseniz, içinde bulunduğumuz süreçte bu NFT ile ilgili olarak bilgi düzeyimi çok izahat yapmaya uygun bulmuyorum ama bana anlatıldığı ve minimal anlamda yaptığım ufak bir takım araştırmalara göre de NFT'de üretilmiş olan şeylerin ya da NFT'lenmiş olan şeylerin gözümde henüz sanat değeri kazanmamış olduğunu söylemek zorundayım. İleride bu durum değişir, değişmez bilmiyorum ama Metaverse gibi var olmayan bir evrende, var olmayan bir toprağa, var olmayan bir parayla alıp orada var olan sanatçıları göstermeye çalışmayı ya da onların işlerini sergilemeye çalışmayı biraz tuhaf buluyorum. Mümkün mü? Eminim mümkündür. Bana göre mi? Yok, galiba bana göre değil. Yani o süreç gelip de insanlar evlerinde işte AR gözlükleriyle ya da VR gözlükleriyle oturup da hayatlarını orada yaşamaya başlamadan önce mümkünse ölmüş olmayı diliyorum.
Hı hı.
İnşallah o zaman gelmeden ölmüş olurum.
Yapay geliyor muhtemelen, değil mi? Yapay geliyor muhtemelen.
Her şeyle, bütünüyle yani Matrix'i, yani Wachowski kardeşlerin 1990'ların sonunda yaptıkları Matrix'i bu kadar kısa zaman içerisinde yaşayabilecek olduğumuzu hiç düşünmemiştim.
Hı hı.
Hoşuna gidiyor diye sorarsanız eğer gitmiyor. Açıkçası ben hala somut şeylerden zevk alan bir 50 üstüyüm.
Hı hı.
Bundan dolayı herhalde bu dijital meseleler, dijital kelimesini yanlış kullandım, dijitale itirazım yok. Fakat sanal meseleler, bu NFT falan gibi bana hala çok yapay, garip, tuhaf geliyor. İtiraz etmiyorum ama çok benlik değil galiba.
Hı hı.